Dur. Hepinize süper selamlar arkadaşlar. Bugün bir dakika, Mustafa da burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miba.
Evet. Mustafa odanı tanısana ya, benim odamda.
Evet. Evet arkadaşlar, hatta ben de video kanalıma. Şu an videomuzu açtık.
Evet arkadaşlar, bura Mustafa'nın odası böyle.
Evet, burası benim odam.
Benim odam da böyle.
Arkadaşlar tabii bunun videosunu çekemedik. Biraz zorlandık.
14 tane demirim var.
Bu dakikaları çok kötü oldu. Ama sonrasında düzenledik.
Evet, ilk bölüm arkadaşlar yok. Maalesef ki. Evet, bura bizim rahatlama köşemiz.
İkinci bölüm bu. Soğuk bir yaz günü.
Soğuk bir yer. <laughs>
<laughs> Soğuk bir yaz günü değil mi Metin?
Evet, bakın arkadaşlar, buranın adı Muhittin Kulesi. Muhittin Kulesi.
Arkadaşlar bakın.
Kartopu atarsan gaysin diyecek.
Hayır. Oğlum ne diyorsun?
Muhittin Kulesi inşa edeceğiz buraya. Dur dur. Muhittin.
Nasıl?
Musti yapma, Muhittin Kulesi.
Tamam.
Kartopu atma ya.
Oğlum keşke kürem olsa.
Evet, Musti Muhittin Kulesi'nin
Direkt küremi getireceğiz. Ama biz nasıl?
Muhittin Kulesi yapıyorum dedim ya.
O değil de biz buraya nasıl çıkacağız?
Merdiven.
Odun var mı? Ben biraz bir şeyler odun kırayım.
Hey nurse. Arkadaşlar bir uygulama var.
Sakın indirmeyin vallahi adını söyleme.
Hayır hayır, o değil ya. Adı PCX iGames.
He, o mu?
Eski sürüm oyunlar falan var arkadaşlar. Mortal Kombat'tan tutun. Pepsi Man diye bir oyun var. Ben onu oynuyorum. Önereyim. Pepsi Man.
Onu.
Güzeldir.
Oğlum bunların zevkini anlamıyorum.
Pepsi Man oğlum, Pepsi Man.
Pepsi Man ne alaka oğlum, Messi.
Ben her zaman Ronaldo'cuyum.
Ronaldo mu Messi mi?
Quaresma.
Doğru. Bir de birinci benim yorumuna Quaresma bir şey yazmış.
Ben yazdım onu annemin telefonunda.
Emin misin?
Evet.
Çok benzemiyordu ama.
Quaresma, Quaresma, oley oley değil mi?
Hı.
Ben yazdım onu.
Ben hatırlamıyorum. Bari sen de kalp atsaydın, onu bile atmadın.
Arkadaşlar. <laughs> Ama senin yorumunu attım ha.
Ne yorumu?
Arkadaşlar bu arada ben artık DS YouTuber değil.
Ben de bırakacağım ama ne zaman bırakacağım belli değil.
Musti boş ver ya kartopu martopu. Ben maden bulmaya gidiyorum. Bok gibi yere ev yapmışız.
Tamam, ışınlanırsın sen.
Musti bok gibi yere ev yaptık he.
Onu fark ettim. Birkaç gün daha burada kalalım. Gideriz sonra. Maden bulalım zaten.
Arkadaşlar bir dakika. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bir sorun oldu.
Ana.
Aga benim bayağı odunum var ama neyse biraz daha.
Benim 64 tane var sadece.
Yani ağaçtan kırdım üstünü.
Of, yeni kurtlara bakın be. Of. Musti, ben bunu evlat edinmek istiyorum.
Neyi?
Ya bu çok tatlı. Musti baksana. Bu çok tatlı.
Aa, aga bir dakika göstereceğim.
Yum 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 yum. Ye bunu ye. Ye bunu.
Baksana benim 64 tane çam kütüğü var.
Oh. Ben burada bunu tutuyorum. Ya Musti bu çok tatlı. Biz bunu eve götürek. Game mode açmak da yasak.
Aga o değil de ben açım.
Sıçarım açlığına.
Tamam patates var.
Sıçarım açlığına ya. Ben bunu yerim.
Patatesim ananı.
Hayır hayır hayır, gitme gitme.
Götümden vurun.
Oo, beni koruyor. Lan! Köpeği vurma. Köpeği vurma. Köpeği vurma. Köpeği vurma.
Eve girin.
Canilere bak birader.
Cani lan bunlar.
Şş. İyisin değil mi oğluş? Aa, reklam girdi.
Gelsinler değilim bu arada.
Musti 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 bana acilen ışınlan. Dur ben seni tepeleyeceğim yanıma.
Hayır tepeye ama.
Canilere bak birader.
Ben buraya resen attım kendime artık ölsem burada. Geliyorum lan kardeşimi yalnız bırakamam ben.
Arkadaşlar ya gel bir ya.
Ana Creeper vardı.
Ananı hook.
Ulan bu sana ki.
Aa!
Oğlum göremiyorum kendisini.
Musti.
Vurulmuyor.
Oh. Gel gel. <laughs> Vur.
Vur.
Öldü.
Ha öldü bu.
İçinden de bir şey. Köpek nerede? Köpeği öldürmeyin.
Oğlum o değil de ben öleceğim. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Köpeği sıkma.
Öldüm.
Aa!
Işınlanacaktım tam da senin.
Simsiyah bir gecenin Alex Mustafa'nın.
Ne diyorsun?
<laughs> Bak. Bak Alex'i.
Hopla zıpla hopla zıpla Mehmet'imin Alex çok seviyor.
Alex'in ya.
Ne bileyim.
Bak.
Oğlum sen de ben de böylesin. Neyse arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, benim orijinal karakterim bu.
Aga ben de orijinal karakterimi göstereyim şöyle. Ne yapayım?
Musti.
Ananı görüp götümü.
Ananı hook.
Biz bence yatalım hadi. Lan Creeper var.
Ben o köpeği bulmadan hiçbir yere gitmiyorum. Evet.
Aman. Benim uzaklaş Creeper var. Ananı. Ev patlayacak.
Uzaklaş. Yolda görünmez bir çöp kamyonu var. Ya he he.
Gel gel oğlum. Gel gel lan. Gel lan. Abi.
Yaşamıyorum ben. Bekle ben baltam kırıldı.
Lan bu patlamıyor.
Gel eve git. Eve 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 götür.
Lan sen bana mı vurdun? Kimse bana vuramaz.
Oo, hemen yatalım.
Hı, arkadaşını mı senin? Hı? Hı, iyi bir şey mi? Hı? Geliyorum. Allah. Abi geldiler abi.
Keşke gelmeseler.
Yazsana.
Bekle ben şu odunları toplayayım.
Bu arada işte ne demek istiyorsun ben? Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorum sence?
Yatsana birader ya.
Bir bekle be birader, şunu yapak bir yapak biz hepsini bitirelim.
Arkadaşlar like atıp abone unutmayın. Olmayı unutmayın.
Burası aydınlık değil aga. Ben burayı aydınlık.
Neyle yapıyorsun? Osurarak yaksaydın Recep İvedik gibi. Recep İvedik.
Ben Rece'de
<laughs> Recep İvedik.
çok güzel oldu.
Musti yemek var mı yemek? Ha tam var bende.
Yemek bende var. Patates var.
Bok gibi yere geldik. Ama ben bu evi yıkmak istemem ha. Ya envanterimize sığmazsa?
Ben de. Ne bileyim ben artık ne.
Ay gel. Buraları fethetmeye çıkalım.
Ne alaka gel gezek.
Kapıyı niye açık bırakıyorsun? Sonra evde zombiler twerk atacak.
Ben buradaki bütün odunları aldım.
Arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Granny videosu gelecek. Değil mi Musti?
Evet. Bu sefer saklanmak yok ama.
Oğlum ben artık korkmuyorum ki. Hatta bu videodan.
O sırada
Ben bugün bu benim 3. video.
ne demek? Üç harfler gerçekmiş biliyor musun?
Gerçek tabii oğlum. Siz gerçek değil mi biliyordunuz?
Hatta üç harfler gerçekten halay çekti biliyor musun?
Ya at yalnız.
Ya yemin ederim.
Nerede gördün? Yolda geçer.
Videoda Aziz Ahmet diye bir şey varmış. Ahmet gösterdi gerçek.
Ya var tabii 3 harfli diye bir şey arkadaşlar yani. İyisi de var kötüsü de var onun değil mi Musti?
Doğru söylüyor.
Kötüsü bizden korksun. Biz de Allah'tan korkalım.
Vay lafa bak.
İyi. <laughs>
İnternetten mi?
Beynim buldu. Ben arada böyle laflar yükleniyor bana arkadaşlar. Kwai'den bulmadım bakın. Kwai kullanmıyorum.
Bana
TikTok'ta kullanmıyorum. Instagram'ımı hacklediler. Ne yapacağım?
Oğlum ben hiçbir şey kullanmıyorum. Mesela YouTube kullanıyorum bu kadar.
Arkadaşlar Baldibek izleye izleye Baldibek'in oldukları bize oluyor.
He.
Lütfen yardım edin. Instagram'ı niye ekliyorlar? Benim Instagram'da daha bir takipçim bile yok. Allah'ım.
Ya he.
Gerçekten.
Tabii.
Sadece tanıdıklar takip ediyor o kadar. Köy buldum.
Ne?
TP'liyorum ben seni.
TBL.
Şimdi kimi? MV'de gel bakayım buraya KB'le.
MV'de.
Bu köy biz sanki gelmiştik.
Yani.
Öndeki evi ben alayım. Çok içimde kaldı.
Iron Golem'i alıyorum ben.
Iron Golem. Her gece doğuyor ki köylerde Iron Golem.
Farkındayım.
Oo, bizim şu an sınırsız Iron Golem farmımız var.
Evet. Ay ananı bana reklam girdi.
Bu Trabzon değil miydi lan? Halı halı. Usta biz niye boşuna boş fırın yaptık?
Ay bak şimdi.
Alıyorum ben bunları.
Kaydı durdurdum arkadaş. Bana reklam girdi.
Demir golem her gece doğuyor zaten. Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, reklam bitti sonunda, ben bunu alacağım. Dolaga.
Aha mini Mustafa arkasından vur, ben bunu böyle getiriyorum.
Kaç kaç tane?
Dur su koyayım.
Koyayım oğlum, böyle yaparız.
Bak gelemiyor.
Öyle. Bakın kaç tane çıktı. Dur ben. 5 tane çıktı.
Tamam, kaç tane sende?
5 tane çıktı.
3, 2. Birimizde 3 tane, birimizde 2 tane olması.
Ben de 3 tane olsun.
Tamam. Senin şu an kaç tane demirin var evde?
Ne bileyim.
Benim 14 tane var. Eğer sende daha azsa senin olsun. Aç. Bir baksana. Boş mu?
Aha.
Ne var?
Patates buldum. Çok, çok da bir şey yok.
Ay dur pardon.
Yatakları dızla dızla.
Aa evet. Ende gidince arkadaşlar lazım olur.
Fırın da dızla. Her şey dızla.
Dız dız.
Dızcıyız oğlum biz, dızcı.
Dızcıyız. Ben bu aralar full dream taklidi yapıyorum. Bana bir şeyler lazım. Oy deri set. Eğer buldum be.
Atın mı olacak?
Yok olmayacak. Eşeğe bineceğim.
Tamam.
Mustafa hemen dalga mı geçiyor?
Ne bileyim şurası ne?
Oy kazan buldum.
Abi bunları alalım, madende de lazım olur.
Bunları al al al. İşte ben ne var ne yok alıyoruz yani.
Aga biz birinci bölümde direkt köyü o kadar her şeyini dızlamıştık ki yok ettik.
Evet arkadaşlar biz bir evi yok etmiştik. Hatta ben bir tane, Mustafa bir tane. Mustafa ben bir ev buldum da çok garip. Gelsene.
Gel. Nasıl?
Arkandayım arkanda. Adamı görmüyor musun?
Oğlum bir dur 5 tane her şey dız.
Orayı ben de hızladım.
Bu ne biçim?
Hadi be kardeşim.
Kardeşim ben gelmiyorsun ne diyorsun? Ama buraları da alacağım.
Mustafa sen bir eve baksana. Bak eve bak.
Yuu o ne lan?
Küçük.
Lan! O ne oğlum, ona hoş şey var.
Abi bunu. Ya küçücük ev arkadaşlar. Buna ev bile denmez. Bizim koridor bu kadar değil. <laughs> Emoli.
Benim artık ceplerin yatak dolacak.
Arkadaş. Yatakları paylaştıracağız yani.
Ben fırın da bilmiyorum.
Fırın bende 3 tane var.
Domuzlar var sağ.
Domuzları öldürmeyelim arkadaşlar. Şimdi yorumlara yazacaklar. Öbür videolarda öldürüyordu. Sen mi? Öldür öldür. Oyundayız sonunda. Oh oh. Şerefsiz. Kazıkçı. <laughs> Kazıkçı. Aklıma şey geldi. Bir anda bir köylüye saldırıyoruz. Kazıkçı kazıkçı.
Bu ne lan?
Böyle.
Alayım ben de.
Al onu al. Taş falan kesiyor. Envanterime az yer kaldı da.
Bakayım bana kaç tane Mete. Benimki full oldu. Ben gereksiz eşyaları atacağım.
Benim şu an sadece 3 yerim kaldı. Oo.
Sonra başka ne yapalım? Kalsın gel.
Arkadaşlar biz buradan ne yapmaya geleceğiz biliyor musunuz? Köylü çalmaya geleceğiz. Değil mi?
Evet.
Çiftçi köylü çalacağız ki çiftliğimizde hep ekiyor böyle, yemek ekiyor, bir şeyler ekiyor. Polisler izliyorsa izlemesin.
Oo. Ha.
İşte benim envanterim ne olmuş? He, bunları at ya. Niye oyunda da gerçek falan sayılır diye bir anda bir şey olur. Ne oluyor abi?
Evi gizlemenin en iyi yolu.
Lan ayılardan koruyacağım köylü.
Evi.
Ben
Aşağısı deniz, ne yapacağız?
yüzeceğiz, sıçacağız. Burada fiyatlar hiç bitmez.
iPhone her biter an.
Kerpeten Ali.
Bitti, tamam. 14 dakika oldu arkadaşlar. 15 dakika oldu mu? 10 bakayım.
Sen 15 dakikada bitiriyor mu?
Oğlum ben doğrulamam lazım.
Sen 15 dakikada bitiriyor mu hemen?
Evet.
Ben 20 dakika falan bekliyorum.
Oğlum neden biliyor musun? Benim doğrulamam lazım. Doğrulanmıyor ya. Uzun dakikalar yapamıyorum işte.
Tam part 2'sini çekersin.
Partisini çekeyim.
Arkadaşlar Mustafa'yı duydunuz. O zaman biz bu...
Evet arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Evet. Part 2'sini de bekliyoruz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hadi lan ben de bu sefer o 15'te bitireceğiz. Bu ne lan burada?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar geldiniz.
Tamam arkadaşlar. Dur ben de 15 olsun. Bu video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Devamı için part 2 bakın. Mustafa ile Minecraft bölüm 2 değil part 2. Bölüm 2 değil yani part 2. Hadi bay bay.